Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün farklı bir oyun deneyeceğim. Zaten belki birçoğunuz oynuyordur. Daha doğrusu deneme değil de e, oynuyordum ufaktan. Böyle çok sık oyun olmasa da e, orada bayağı bir kutu birikti. E, oyun Brawl Stars arkadaşlar. Çoğunuz belki oynuyordur. Şimdi kutular açacağız. Hazırsanız hep birlikte kutu açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, e, ismim oyunda Toto. üç bin kupadayız. E, şöyle kupa biriktirdik biraz. Pardon, e, kutu biriktirdik. Hemen kutu açılımına geçelim. yetmiş altı tane var. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkaracağız. Neler çıkacak? Ben de merak ediyorum. Bayağıdır biriktiriyordum zaten de. Ee, acaba videosunu çeksem mi diye düşünüyorduk. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Kahramanlarım da bunlar. Yani bir şey görmüştüm ama bakalım onu deneyeceğim. <laughs> Şöyle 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 yapınca iki, üç, sonracığıma şu Bibi de hoşuma gidiyor. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Şöyle bir şey görmüştüm internette. İyi de olur. Şimdi kutu açmaya devam edelim. Bu kadar kutudan herhalde bir tane şey verir ya. Verir mi? İnşallah verir. Pek verecek gibi durmuyor ama. Siz de bayağı oynuyor musunuz arkadaşlar bunu? Yorumlara yazabilirsiniz. Brawl Stars'ı. Ben bayağı ilk çıktığında çok oynuyordum. Sonra bir ara bıraktık. Bıraktım daha doğrusu. Şimdi bayağıdır sadece böyle ara sıra girip kutu biriktiriyordum. Toplu açarım diye. Onun da bir videosunu çekmek istedim. Galiba hiç kahraman çıkmayacak bu gidişle. Karakter diyelim ya da. Ancak güç puanı <laughs> veriyor. Bir tane şuradan bir kutu açalım.
Belki bundan bir şey çıkar. Bakıyoruz. Evet. Şunu alalım. Ya ben Jessie'yi severim. Savaşçımızı alalım. Hiç sevmem dinamiti. Şurada bir savaş kutumuz daha var. Onu da açalım. Aha, bir kahraman geldi sonunda, bir şampiyon. Rosa. Ender Savaşçı. İyi, güzel. Gayet iyi. Rosa'yı alalım onu. Hemen şöyle kutumuzu açmaya devam edelim. Hadi be, ver artık ya. Şöyle iyi bir şeyler ver. Güç puanı istemiyoruz. Güç puanı Jessie'ye verdik yanlışlıkla. Neyse, önemli değil. Bo'yu da açalım. Bo güzel arkadaşlar. Bo'yu seviyorum. Hemen kutumuza devam edelim. Vermeyecek herhalde ya. Şöyle bir tane bari verse. İyi bir karakter. Çok da bilmiyoruz ama. Ee, genellikle Jessie ile oynuyorum arkadaşlar. Jessie'ydi değil mi onun ismi? Onun haricinde tek hesaplaşmaya da e, elmas kapmaca var ya. Onları oynuyorum. <clears throat> Sizce Brawl Stars e, çekebil çekelim mi? Ne yapalım? Clash of Clans'ı bırakmadan. Brawl, Brawl Stars'ı da çekmek istiyorum aslında arada. Bu kutulardan şöyle güzel bir karakter çıkarsa eğer Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar, öyle söyleyeyim, bakalım. Aha, bir şey daha geliyor. Oo, iyi. B. Destansı savaşlar bak. Şeyi tıklamıştım. Acaba gerçekten oluyor mu ya? Çok iyi ya, buna sevindim. Demek ki arkadaşlar Brawl Stars çekeceğiz. Şöyle yapmak istiyorum. Şimdi bir tane B'yi B'yi açtık. B'ye. Buradan açmak istediğim şöyle bir şey var. Şu Sprout'u açmak istiyorum. Hoşuma gidiyor tipi.
mister P'yi açmak istiyorum. Vallahi az önce yaptık. <laughs> Gerçekten işe yaradı mı acaba? Siz biliyor musunuz böyle taktikleri bilmiyorum ama ben internette denk gelmiştim öyle. Bakalım şimdi diğerlerinden, yani o tıkladıklarından da gelecek mi acaba? Bir tane şuradan açacağım. İyi, bir tane şey geldi en azından. Güzel. Şuradan devam edelim. otuz altı tane kaldı. İki tane kahraman çık-, yani karakter çıkardık. Bence gayet güzel. otuz beş taneden de bir tane çıkarsa iyi olur yani. Şöyle. Devam, devam ediyoruz. Yani Brawl Stars'ı çok bilmiyorum arkadaşlar. Yani şöyle çok bilmiyorum. Ee, oynamasını biliyorum tabii ki. Gayet fena da değilim yani, öyle söyleyeyim. Ama, e, mesela bu kulüp işleri falan nasıl oluyor hiçbir bilgim yok o konuda açıkçası. Ben tabii oynadıkça öğrenilir, o ayrı bir şey. Ben sadece giriyordum mesela tek, e, aynı şeyi alıyordum, şu ne veriyor, kupa bir şeyi veriyor ya, onu alıp sadece onlara günlük tamamlıyordum, o kadar, başka yaptığım bir şey yok Brawl Stars'da. Sadece onları yaparak da işte yetmiş küsür tane kupa birikti. Bu kulüp şeyleri falan bilmiyorum. Belki video çekersem, video çeker, çeker, çekmeye başlarsak bunu o zaman öğreniriz. <clears throat> Daha vermeyecek galiba diyeceğim ama daha yirmi tane var. Verecek ya. Olumlu düşünelim. Olumlu olsun. Hadi oğlum bir tane daha verebilirsin. İnanıyoruz. İnanıyoruz. Hepimiz inanıyoruz. Son on sekiz. Bekliyoruz. Son on dört. Aha, bir tane daha geldi. Tıkladıklarımdan mı acaba? Yok, bunu tıklamamıştım. Jackie. Niye? Süper Ender Savaşçı. Fena değil. Güzel. Gayet güzel.
Tıkladıklarımdan gelecek mi? Ben asıl onu merak ediyorum. Bir tane gelmişti tıkladıktan. O çıkarma taktiği yaptığımız açık. Artık ne kadar doğru bilmiyorum. Gerçeklik payı var mı yok mu? Var, var mıdır? Yoktur herhalde. Sizce var mıdır böyle gerçek taktikler? Varsa bana yazın yorumlarda. Bir dahaki kutu açılımımızda o taktiği kullanalım. Fakir YouTuber'ın kutu açılımı böyle olur arkadaşlar. <laughs> Oyunun verdiği kutuları açarız. Şu parayla alınan kutuları şu an açamıyoruz tabii ki. Paramız oyuna vermeye yetmiyor. O yüzden bu şekilde açıyoruz. Yine de güzel karakterler çıktı yani. Onlara oynanabilecek karakterler var içlerinde. Böyle neler açtığımıza da bakacağız. Son dört kutu. Belki bunlardan güzel şeyler çıkar. Son üç. Ver artık zalımsız, zalım. Zalım oyun. Bir tane daha ver. Vermeyecek arkadaşlar. Son, son altın güç puanı vermedi. Sağlık olsun. Şöyle savaşçılarımıza bakalım. Ee, neler çıktı? Şunu şeyden aldık. Kupadan. Bunu da kupadan aldık. Şu yeni çıktı arkadaşlar. Rosa. Rosa gayet güzel. Bir iyi. Bir tıklamıştım zaten, istiyordum bunu. Carl da yeni çıktı. Jackie de yeni çıktı. Şu B'yi hemen yükseltelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone ol- olursanız çok sevinirim. Ee, Clash of Clans videoları her zaman onlar gelmeye devam edecek. Clash of Clans ayrı. Yanında başka oyunlar, bu oyunlar gelecek. Ee, bilgisayar aldıktan sonra P U B G Mobile falan da olabilir ama Clash of Clans'ı arkadaşlar hiçbir zaman bırakmayacağız. O devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.